Bu da direksiyon kilidini kırıyor bak.
Kırıyor aynen.
Bak.
Aynen. Hı hı.
Direksiyon kilidini kırdı.
E, çabuk mu kırılıyor onlar ya?
Yani küçük motor ona göre.
Ha, hiç koymasın o zaman, değil mi? O kadar basit kırılıyorsa.
Yani, yani, yani.
Adam da güvenmez ona yani.
İşte.
Aynen.
İşte.
Olay tam hani bu buraya koymuştum ortalama yani sabaha karşı gece koyuyor. Direksiyonu da kilitliyor. Kilitlediğim halde yani sabah sekiz buçukta falan oluyor zaten. E, giriyorum. Yani çıktığımda bir bakıyorum motor yok. Yani bir iki saat sonra fark ediyorum ben. Kamera kaydından baktığımızda e, sekiz yirmi beş sıralarında motorun iki kişi tarafından çalındığını burada net bir şekilde görüyoruz yani. Yüzlerinde maske falan var. Yani bayağı da net bir şekilde gözüküyor ama daha önce böyle bir şey başıma hiç gelmemişti. Yani bu bir ilk oldu. Biraz daha önlem almadığımızdan dolayı ama direksiyon kilidim falan yine vardı yani. Öyle olduğu halde yani saat sekiz buçuk sıralarında çalınıyor bir de hani gündüz vakti gece falan da değil. Ya olay şöyle, gece iki gibi motoru koyuyorum. Motor yani normalde zaten duruyordu. Ee, birkaç kere geçiyorlar buradan. Yani saat yedi gibi geçiyorlar. Bir, bir saat yani birkaç ortalama iki, iki sefer falan geçiyorlar. İkinci de buradan gelirken yüzlerine maskeleri bayağı bir çekiyorlar zaten ikisi köşeden. Biri etrafa bakıyor. Sonra bir tanesi buraya gelirken diğeri zaten motoru indirip direksiyon kilidini kırıyor. Buradan böyle iki kişi alıyor beraber oradan gidiyorlar yani. Motorun bizim için önemi yani hepimiz için yani bütün kuryeler için öncelikle ekmek teknesi yani. Bir motor olarak değil de ekmek teknesi olarak görüyoruz biz onu. Ortalama disk kilidi kullansınlar ya da çelik kilitler kullansınlar, halat kilitler. Yani en azından biraz daha zor, çalınması zor olur. Ondan sonra da hani biraz vakit kaybederler. Belki birileri görüp bir seslenebilir. Yani çalınmama ihtimali de olabilir o şekilde.
Biz e, uzun zamandır zaten bu konuyla muzdaripiz. Bütün e, Türkiye'deki bütün illerde yaşadığımız bir sıkıntı. Yani hırsızlar sokağa çıkma yasağını fırsat bilip böyle şeyleri değerlendirebiliyor. Haliyle e, kilit aksamıydı, alarm aksamıydı daha masraflı olduğu için çoğu kişi de tercih edemediği için bu olayları yaşıyorlar. Arkadaşımıza ne gibi destekte bulunacağız? Elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışacağız. Hiç yoktan ilk önce hırsızların bulunmasına e, mücadele vereceğiz. Güvenlik birimlerine yardımcı olmaya çalışacağız. Bu inayetinde bir ekmek teknesi. Yani ekmek teknesini çalmak hırsızlığın da altında bir şey. Daha adice bir şey aslında.
Yakında motorlara da kamera takacağız. Yapacak bir şey yok.